Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Efe ile birlikte ne oynuyoruz Efe?
Oyun.
Ne oyunu?
Ee, silah.
Ne silahı? Ya Rivals demek bu kadar mı zor?
Evet.
Ne gireceğiz şimdi? Ranked mı gireceğiz, normal mi?
Ben <laughs> yanlışlıkla çıktım.
Sen niye çık gir attın ya?
Yanlışlıkla çıktım.
Allah seni ne yapmasın? Neredesin? Buradasın.
Buradayım.
Davet ettim, gel. Ranked mı normal mi?
İkisi de değil.
Sana gireyim o zaman.
Ranked.
Ha, Ranked mı?
Değil.
Ha, boş yapma.
Ranked. Diyorum ben. Kafana kartopu.
Gel gel. Gel, ben senin kafana başka bir şey atacağım, gel. Efe. Ne oluyor senin? Benim M S mi ölüyor, senin mi M S ölüyor?
Vallahi ben elli F P S'im, otuz dokuz M S'im. Sen bence sekiz yüz trilyon M S'sin ama
<laughs> Ya. Bir ben de elli M S'im ama.
ben elli F P S'im. <laughs>
Ben de seksen F P S'im. Allah Allah.
Allah.
Allah kahretsin.
Lan.
Efe yanlış bir şey yaptım.
E, eh, güzel.
Efe, Efe klavyenin klavyenin yanlışlıkla modunu değiştirdim.
Yapma yap. Lan. Aferin. Ya.
<laughs> Dur sakin.
Neyse. No problem. Aa, neyse şey.
Enerji rifle ay şeyi enerji pistolü yasaklama. Allah.
E, jump pad. Ben,
Almıyorum lan jump pad. Şaka şaka, ben de alıyorum bıçak destesini.
ben çok iyi bıçak oynamam.
Kayıttan dolayı mı benim bilgisayar ölüyor?
Hayır. O B S şey yapıyor.
Allah kahretsin.
O B S bilgisayarına güzel şeyler söylüyor ondan
Ne?
diye biliyorum ben.
Öyle bir şey mi var lan? Helal. Helal lan, hadi onu da al. O iyi oynuyor.
Aldım aldım.
O iyi oynuyor. O iyi oynuyor.
Oynamıyor bu arada.
Oynuyor.
Rezalet.
Efe niye yaptın böyle bir şey?
Peki.
Kafana takacağım şimdi.
Ne?
Hani rezaletti.
Vallahi rezalet oynuyor bu arada. Şansı aldı.
Kayıtta kesmeyeceğim buraları.
Uçur beni.
Bur özellikle buraları <laughs> göstereceğim kayıtta.
Göster oğlum.
Gel gel.
Oğlum öleceksin, öleceksin.
Ne? Ben de onu istiyorum. Ne? Yok öyle bir şey. Ben H S vurup duruyorum.
Ne oluyor? O ne oğlum?
<laughs> Ha.
Toksik.
Toksik yapıyor. Bende L emot var.
Abi bana bana he de. Ne?
Bende L emot var, ağlasınlar.
Ya, ya koyacağın yerin pardon.
Efe vallahi ben spam destesine geçeceğim şimdi ama.
Oğlum. Dör spin atarak geliyor. Slash spin yazarak geliyor adam. Alırsın herhalde.
Gel gel gel. Gel.
Jump pad'le zıplatsana adamı.
Gel seks kaç vurdum lan? yüz vurdum adama.
Oy.
Bir dakika lan, basamadım emotu.
Ya, takipçiler seni toksik olarak görecek.
Efe benim vallahi bilgisayar öldü kayıttan. Kayıttan dolayı benim bilgisayar öldü.
O sonunda adam gibi.
Dondu, havada dondu. Hayır. Yo yo yo.
Son... Ya bir de uçabilsem.
Ağlayın lan. Adam revolver oynuyor. Efe yardım. Canım kırk beş. Gel.
Oğlum adam arkasından çarptı.
Benim canım.
Abi.
Ya kaşındı lan bu. Allah belanı, spam destem yok. Bir tane yani spam destem pek iyi olmadı ama.
Jump pad'in de mi yok?
Bak jumperi. Ha bak geldi şu an o bana. Aim assist'ine çok güvenme.
Biri gitti.
Ne? İçinden geçti.
E ya. E öleceğim ben. Kaçıyorum. on canım var.
Benim de elli dört canım var. Uf, adama bayağı vurdum.
Hayır. Vur.
Geçmiş olsun, ben de öldüm.
Osursa ölüyor. Osur. Osur. Ya.
Osurayım tamam mı Efe? yüz dokuz şeyi var adamın ya.
<laughs> Yüz dokuz.
Ay geri zekalı ya. Benim sesim az mı geliyor çok mu geliyor onu da bilmiyorum şu an. Sen, senin için, için ne? Abi ben saymam ama. Bunlar neyim asistleri?
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Efe uzak oyna, Efe uzak oyna. Heh, onunla oyna. Full spam. Efe arkana da mı bakmıyorsun ya? E, hadi. Ee, ostursan ölüyor. Ulan ostursan ölüyor, vursana. Bir canı var. Ben bin canı var dedim, bir demedim. <laughs>
Al sana bir canavar. yetmiş canavar adamın.
Ben bin dedim. Maç mı bitmiş? Ee, kesiyoruz buraları.
Yenildi.
Kesiyoruz buraları. Ben girmiyorum şeye ya. Ben
Niye?
Uranium Launcher ne ya? Oğlum valla benim bilgisayar patladı. Ama umurumda değil. Ekran kartını resetleyeceğim şimdi. Hmm. Aslında biliyor musun? Umurum... Lan niye durdurdun aptal?
Ben durdurmadım.
Aslında bir şey diyeyim mi? Umurumda değil. Yani Ege bu F P S'leri hiç görmemiştir. Yani bir de grafiklerim en yüksekti. Düşürmek de istemiyorum. Resetlesem yüze çıkacak F P S. Ee, en iyi kayıt ayarlarını ben yüksek yaptım oğlum kayıt ayarlarını. Da oğlum Efe otuz saniye geçti ve hala bulamadı.
Dur. Şey açıyorum bir dakika, kapat, paket açacağım.
Ne paketi?
Bir de box beş tane.
Değmez. Değmez demiş.
Al sana de.
Değmez Efe, bir tane iyi çıktı, o da görüntüsü bok.
Çok iyi bu arada.
Yok, görüntüsü çiş. Efe. Buradan takipçilere bir spoiler vermek istiyorum.
Ne var? Ne?
Şey demiştin ya bana, işte onun videosunu çek falan.
Ha.
Vereyim mi spoiler'ı?
Okey. Ee, yok.
Sen ver hatta.
Yok. Vermeyelim.
Tamam tamam tamam.
Vermeyelim. Belki hiç olmaz.
Yarın yaparız. Ama kendi adıma bir spoiler vereyim ben. Arkadaşlar yarın e, No I Am Not a Human oyununun ikinci videosu çıkıyor. Wow.
Yani. Lan.
Klavyenin modunu.
Heh. Lan değilmiş. Aynen. Bol, Decil falan filan.
Efe benim klavyenin elli tane modu var, değiştirmeye çalışıyorum.
Hadi şey yapacağım pet. Ben de balon basacağım.
Gel lan buraya. Oh yeah. Uf, kile mi?
Oy! Lan o ne?
Aa, o adam iyi.
Değil bu arada. Çünkü dönerek geliyor kendisi.
Havada durdu adam ya. Gel.
İnterneti biraz kötü.
Benim kötü ya da adamın. O ne lan? Bir de dalga geçiyor ya. <gasps> İyi. İyi iyi. Efe. Efe.
Efendim?
Herkes kendine yakışanı yapsın.
Yapmasın.
Bak yaptı.
Uf.
Ben düdük çalacağım bak maç başladığında. Da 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 çekeceğim.
Bas var olmaz.
Koy. Hadi.
O ne be? Öyle bir şey mi var ya? Bas bas bas. Helal. <laughs> Tamam bir şey yok.
Ben yapabileceğim kadar toksiklik yaptım bu arada onlara.
Dikkat. Adamın canı bir. Medkit basıyor. Medkit bastı ya. Ee,
Şuraya koy, ben yine Van Horn'la öyle buluşacağım ki.
<laughs> Efe yamuk koyarsam ne yaparsın? Var hon. Heh. Yat aşağı. Yat Allah. Yat aşağı.
Oy.
<laughs> Ama yani kimse beni izlemiyor. Şeyde. Adamları öldürdükten sonra
Se- Seni izlemedikleri için karşına geçiyorum zaten. Benden görsünler diye.
ne? Helal. Bir L emot alsan sen de. Başlattım tekrar.
Ben çıkıyorum.
Niye?
Yatıyorum yani, bay bay.
Allah Allah. Oğlum erken. Sos şeye bak. Görevleri falan yap bari.
Sonra yaparım.
Tamam dur bari videoyu bitirelim seninle.
Okey.
Ee, evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, so, e, bir sonraki zamanda görüşmek üzere. Ege yine bu videoyu kıskanacaktır, onu biliyorum ama çatlasın patlasın, R T X'i de kafasına geçireyim. Diyeceğim pahalı kart. Efe sen kendi R T X'ini geçirmek istiyor musun ona?
R X yalnız. Ha, o doğru, R T X R T X falan.
Al.
Geçirelim.
<laughs> Seninki, seninki kaçtı?
Geçirelim. Gerçi beş F P S alırım.
Se
Eğer geçirdikten sonra tekrar bilgisayara takmaya çalışırsam sıfır F P S falan alırım.
seninki R T X kaçtı?
Ee, dört bin doksan.
Aa, ama be, dört bin doksan çok iyi ya fiyatına göre.
Neyse görüşürüz. Ege ne konuştuğumuzu anlamayacak çünkü hayatında R T X şeyini duymamıştır. Fakir. Yani az önce zenginlerin anlayabileceği bir şeyler konuştuk.
Aga, o kartı Ege'ye taksak
Yani Ege,
iki yüz kırk iki yüz kırk F P S'ten sıfıra düşer. Öyle bir boşluk.
aga o kartı Ege'ye taksak Ege nasıl kullanacağını bilmediği için kartı bozar ilk günden.
BIOS'a girer kanka.
Yani Ege o karta i üç işlemci takar.
Tamamdır. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, Efe maalesef yatacak. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Gecenin kaçında çektiğimiz için videoyu.
<laughs> Ama erken ya.
Aynen erken.
Ben bir saat daha kalacağım.
Kal.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Bye.